Merhaba Kanal Avrupa izleyenleri, sektörün aynasında Aydın turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Şu anda Özer Mimarlık'tayız ve yanımda Özer Mimarlık firma sahibi Sayın Ahmet Özer var. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Siz de hoş geldiniz Aydın'ımıza.
Teşekkür ederiz. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için.
Rica ederim.
Ee, Ahmet Bey, öncelikle sizi tanımak isteriz. Kendinizden bahseder misiniz bize kısaca?
Tabii kısaca anlatayım. Ee, ben Aydın Çine doğumluyum. Ee, küçük yaşlarda bir beş yaşında falan Aydın'a geldik. İlkokul, ortaokul ve liseyi Aydın'da bitirdim.
Hı hı.
Ee, lise olarak meslek lisesi tesviye bölümüydü. Tesviyeden mimarlığa gittik. Yani biraz farklı bir şey ama.
Evet.
Ee, mimarlık Ankara Gazi Üniversitesi mimarlıktı. seksen yılında okulu başladım. seksen beş yılında mimarlığı bitirdim.
Mimarlık hayaliniz miydi?
Evet, mimarlık hayalimdi. Üniversite tercihlerimde ilk sıra mimarlıktı.
Ne kadar güzel ve onu kazandınız.
E, bu anlamda şanslı kişilerden birisiyim.
Evet, kesinlikle.
İstediği mesleği yapan kişiler olarak. İşte okul bittikten sonra bir buçuk sene bir asteğmenlik oldu. Askerlik bittikten sonra büro açtım. seksen dokuz yılında bilfiil büromu başladım. seksen dokuz yılından beri kesintisiz olarak bu mesleği sürdürüyorum.
Sürdürü severek bu mesleği sürdürüyorsunuz.
Evet, severek, içten.
Bu gerçekten çok önemli.
Şimdi büroyu açtıktan sonra her şey hazırdı. Artık evlenmek gibi bir pozisyonumuz oldu. E, denk geldi, birisiyle tanıştık, evlendik. Hanım öğretmen, e, büyük bayanlara el sanatları branşında eğitim veriyor.
Evet.
Yani çiçek yapmak, böcek, dericilik, boyama, kumaş boyama her şey var.
Hı hı.
Sanatsal bir meslek sayılır.
Yani iki de oğlum oldu Allah bağışlarsa.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. Ee, büyük oğlum on beş on altı yaşlarında, küçük oğlum on bir yaşında. Büyük oğlum resim bölümüne gidiyor güzel sanatlarda.
Ne kadar güzel. Size çekmiş diyeyim o zaman.
Ee, herhalde.
<laughs> Tasarım.
Küçük oğlum da ilkokul dördüncü sınıf. Daha yeni. O kendi seçecek ileride, bakalım nasıl olur bilemiyorum.
Peki çok yoğun çalışıyorsunuz. Ee, bu yoğunluk eşinizle, <laughs> eşiniz bu yoğunluğa ne tepki veriyor?
Vallahi sağ olsun, hani çok anlayışlı karşıladı.
Size anlayışlı yaklaşıyor, evet.
Yani çok da sıkıntı çekti. Hani çok geceler yalnız kaldı evde. Geceler hep bürodaydım. Hatta şunu anlatabilirim. Bir ara bir on sene önce, sekiz sene önce misafirliğe gittik. Saat on iki civarında eve geldik. Eve bıraktım çocukları, tekrar büroya gelip sabaha kadar çalıştım. Hani bu pozisyonda.
O kadar yoğun iş aşkı var sizde. Evet, bu gerçekten çok önemli bir nokta.
Ama şu anda onu yapmıyorum artık. Hani kendime vakit ayırma anlamında birazcık el frenlerini çektik diyelim.
Evet. Peki vizyonunuz nedir?
Vizyon, e, şimdi işimizle ilgili olarak tüm gelen işleri, tüm gelen kişileri hiçbir ayrım gözetmekten, işin küçüğü büyüğü olmaz atasözünden yol alarak ayrım yapmadan tüm işleri aynı seviyede görüş bildirdik.
Hı hı.
Hazırlandık, tasarımlarımızı verdik. Tabii iş işi getirdi. Çok yoğun bir iş temposunu bu şekilde sağladık. Bir de tabii fiyat olarak uygun fiyat, güvenilirlik olarak verilen sözlerin vaktinde projelerin, tasarımların teslim edilmesi.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi aynı anda bir araya geldiği zaman başarı kaçınılmaz oluyor. Tabii çok çalışmak da bunun içine ilave ederek.
Tabii ki, evet. Sektörün zorluklarından, e, bahsedelim biraz daha. E, ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Sektörün zorlukları, yani tasarım aşamasında projeleri, tasarımları hazırlayıp işi alamama gibi pozisyonlarımız var.
Hı hı.
Yani müteahhit veya müşteri bir, üç, beş, on arsa bulur, gelir, tasarım yaparız. Birkaç adet, birkaç adet. Ama bunlar anlaşma aşamasında anlaşamazsak tüm emekler boşa gidiyor.
Evet.
Anlaşabilirsek de fiyat konusunda sıkıntılarımız olabiliyor. Nasıl oluyor? Şimdi serbest piyasa, rekabet var.
Evet.
Ee, arkadaşlar tabii herkes iş almak istiyor. Belli bir kırım dereceleri. Yani cüzi karlarla çalışma olanağımız çok oluyor.
Aydın bölgesi olarak konut ihtiyacı nasıl peki?
İşte Aydın merkez ve bölge olarak da bahsedebiliriz. Aydın merkezde konut ihtiyacı şu an için, yani son yıllarda çok müthiş proje çizilmiş durumda, üretilmiş durumda, ruhsatı alınmış durumda.
Sanki fazlalık var gibi. Hani ihtiyaçtan fazlalığı var.
Evet.
Müteahhit sayısı anlamında dışarıdan gelen müteahhitler de çok var. Durmadan konut üretiliyor. Biz de durmadan tasarımlarımızla, projelerimizle buna katkıda bulunuyoruz. Bence sayısal anlamda fazlalığımız var.
Fazlalığınız var. Peki, Aydın'da planlama hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Planlama şimdi eski Aydın merkezinde eski yerleşim olduğu için sokaklar falan çok dar. Yani bunu gidermek de mümkün değil. Yapılmış binalar var. Ancak müteahhit gruplar olarak eski evler yıkılıp daha fazla kat olarak yapılıyor. Ama bu da Aydın'ı düzenlilik açısından pek geliştirmiyor. Yeni yerleşim yerlerinde düzenleme yapılmış. Otoparklar, geniş yollar, yeşil alanlar, bunlar çok güzel bırakılmış. Düzenli bir planlama var.
Hı hı.
Yeni yerleşim yerleri çok düzenli bir Aydın geleceği için güzel bir şey.
Yorucu bir iş hayatınız var. E, sosyal hayatınız nasıl? E, onu öğrenmek isterim. Çünkü çok yoğun çalışıyorsunuz ve çok e, dinlenmiş olmanız gerekiyor iyi tasarımlar çıkarabilmek için, iyi projeler e, yaratabilmek için.
Evet.
E, nasıl, neler yapıyorsunuz sosyal hayatınızda?
Şimdi mimarlık meslek hayatım boyunca çok yoğun, gerçekten çok yoğun günler geçirdik, yıllar geçirdik.
Hı hı.
Yani yirmi yirmi beş yıllık bilfiil müthiş bir çalışma temposu. Yani cumartesi, pazar ve bayramların birinci günleri hariç müthiş bir çalışma temposu yaşadım. Sadece son üç yılda artık bu çalışmanın insana biraz da çok fazla zarar getirdiğini kendim ve çevremden gelen uyarılar <laughs> nedeniyle öğrenmiş bulundum. Ee, kendimi rahatlatmak, hani dinlenmek amacıyla e, işte arkadaşlarla yürüyüş grubumuz var.
Ne kadar güzel.
Ee, yürüyüşe çıkıyoruz, tabii yürüyüşler yapıyoruz. Yani ortalama yirmi kilometre civarında yürüyüşler oluyor. Pazar günleri genelde.
Evet,
Bunun dışında balık tutmayı çok seviyorum. Gemilerle deniz kıyısına, denize gidip
çok güzel.
bir pazar günü sabahtan akşama balığı ayırabiliyorum. Müthiş dinlendirici bir şey. Bunun dışında bir de fotoğraf çekme hobim var. E, fotoğraf grubumuz da var Aydın'da. Bunlarla birlikte tarihi mekanları, eski tarihi şehirleri fotoğraflamaya gidiyoruz.
Ne kadar güzel.
Bunlar bizi dinlendiriyor.
<laughs> Çok güzel. Peki fotoğraf hobinizin sizin mesleğinize ne gibi katkılar sağladı? Nasıl artıları oldu?
E, fotoğraf tabii çekmek hobi olduğu için, çok sevdiğim için e, gördüğümüz her şeyi çekiyoruz diyebilirim. Tabii bunları büroya geldiğimizde, bilgisayara aktardığımızda inceliyoruz. Farklı güzellikler mimari olsun, sanatsal olsun, tabii olsun.
Hı hı.
Her anlamda güzellikler var içinde fotoğrafların. Bunlardan esinlenip güzel şeyler yaratmada faydalandığımız oluyor.
Evet.
Yani o anlamda artı katkılarımız oluyor.
Artı katkılar sağlıyor bu hobiniz size.
Evet.
Evet. Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize son olarak şunları söylemek istiyorum. Eşim Gülgün Özer, büyük oğlum Canberk Özer, küçük oğlum Kutay Mert Özer, anneme, babama, kız kardeşlerime hepsine mesleğimde bana gösterdikleri sabırdan dolayı teşekkür ediyorum. İnsanlar çevreleriyle birlikte vardır.
Evet.
Çevresiz bir insan bir hiçtir diyorum.
Olamaz. Evet.
Ee, Kanal Avrupa'ya ve bana bu fırsatı verdiği için Kanal Avrupa'ya çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Programımıza konuk olduğunuz için çok güzel bir söyleşi gerçekleştirdik sizinle. Çok teşekkürler Ahmet Bey.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Evet, Kanal Avrupa izleyenleri, sektörün aynasında Özer Mimarlığın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek bizi izlemeye devam edin.